Bu videoyu şimdi çekiyorum çünkü sebebi sabahleyin erken kalktım ve bazı şeyleri yanıma alamadım. O yüzden dolayı hatta erken kalkmadım, yanlış oldu. Biraz geç kalktım. Taksiyle falan işte lansmana yetişmeye çalıştım. Şimdi bugünkü Xiaomi'nin lansmanında birçok ürün tanıtıldı. 12T, 12T Pro, ondan sonra yeni bir televizyon. Bunun dışında kediler için yeni bir sistem, artı olarak birkaç tane daha şey tanıtıldı. Bir de Xiaomi'nin tableti var, o da güzeldi. Şimdi genel olarak konuşmak gerekirse benim burada dikkatimi çeken şey Mi 12T Pro oldu. Çünkü Mi 12T zaten elime geçmişti. Ama 12T Pro'nun 200 megapiksellik kamerasını gerçekten merak ediyordum. Ve başarılı olduğunu söyleyebilirim. Orada deneyimledim vesaire. Hatta bir tane de örneğini de kendim aldım. Ve örneğinin gerçekten güzel olduğunu söyleyebilirim. Direkt Mi paylaşımla kendim attım. 200 megapiksel kamera moduyla birlikte gerçekten çok iyi ayrıntılara kadar yakalayabiliyorsunuz. Yani bütün ayrıntıları size gösteriyor. Zaten şu an ara geçişte görebilirsiniz. Bunun dışında lansmanda ilk başta bir tiyatro ile falan vesaire başladılar. Tiyatro güzeldi. Onun dışında kamerasından daha çok bahsettiler. Çünkü 200 megapiksel kamerayı Türkiye'ye resmi olarak getiren ilk markalardan bir tanesi Xiaomi oldu. Buna istinaden diğer özellikleri de güzel 12T Pro'nun. Zaten 12T'den bahsettik. 12T gerçekten güzel yani, ama 12T Pro'nun üzerine gerçekten koymuşlar. Karga sesleri de aldırmayın siz şimdilik. Bunun dışında işlemci Snapdragon 8 Plus Gen 1 işlemcisi. Artı olarak 5000 mAh'lik bataryası 120 Watt şarj desteğiyle vesaire birlikte geliyor. 120 Watt'la birlikte de 19 dakika içerisinde şarj olduklarını iddia ediyorlar. Zaten o sürelere yakın şarj oluyordur. Bunun dışında ekranında da gerçekten güzel yenilikler var aslında. Ama hani çok ağır bir şekilde bunu fark etmedim. Yine sıradan normal bir üst düzey amiral gemisi telefonlarda bulunan bir ekranla geldiğini de belirtebilirim. Ön kamerasına doğruyu söylemek gerekirse bakmadım, aklıma hiç gelmedi ama ön kamerasında sıradan, yani o segmentte olacak telefonların ön kamerası kadar olduğunu söyleyebilirim. Yani hafiften bir döndürdüm ama fotoğraf çekmedim. Sadece hani güzel olduğunu söyleyebilirim. Bunun dışında diğer özelliklerine baktığımız zaman ses kısmında Harman Kardon'la geliyor. Artı olarak 5G desteği, NFC vesaire bunlar hepsi zaten bulunuyor. Yani genel olarak telefon tasarımı da zaten güzel, güzel yapmışlar diyebilirim. Fiyat olarak da 23.000 TL'lik bir fiyat açıkladılar. Yani fiyat hakkında bir yorum yapmayacağım, yorumu size bırakıyorum. 12T için de 18.000 TL'lik en düşük versiyon için bir fiyat bıraktılar. Yani fiyat olarak günümüzde maalesef ki hani bunlara alışmamız gerekiyor. Biraz fazla gelebilir ama gerçekten güzel özelliklerle birlikte telefonların geldiğini belirtebilirim. Tabletine baktığımız zaman tabletinin de güzel olduğunu söyleyebilirim. Gerçekten elime aldığım zaman hani sanki Apple'ın tabletlerinde olduğu gibi güzel bir hissiyatı bana yarattı. Artı olarak gerçekten hani tasarımsal olarak yine güzel ve işlemcisinde Snapdragon G99 işlemcisi kullanılmış ve birçok özelliği vesaire de bulunuyor. Hani tabletlerle işi olan vesaire için gerçekten alınabilecek bir tablet olduğunu belirtebilirim Android kısmında. Kamera kısmında şunları geçtim. Kamera kısmında birkaç oto odaklama vesaire var. Bunların da gerçekten çok hızlı çalıştığını belirtebilirim. Bunları normalde anlattılar ama maalesef ki hepsini çekemedim. Bunun dışında televizyonunu fazla incelemedim. Yani çok çok hani bir fikrim yok televizyonlarla alakalı. Benim segmentimin dışında kalıyor. Diğer başka ürünler de vardı. Onları da yine ara geçiş olarak sunuyorum ama bunlar yine hani benim segmentime fazla hitap etmiyor. Ben genel olarak 12T Pro ile ilgilendim. Çünkü gerçekten 12T Pro 200 megapikselle hani dikkatimi çok çok fazla çekti. Özellikle orada hani deneyimleyince yakınlaştırmasıyla birlikte hani bayağı şaşırdım. Çünkü 108 megapiksel modunu herkes biliyordur zaten. Yakın kişilerden Hani elinizde cihaz yoksa da yine görmüşsünüzdür. Yakınlaştırdığınız zaman bayağı zoom yapabiliyorsunuz. Ama 200 megapikselle bunun biraz daha fazlasını düşünün. Hatta elimde Mi 11T vardı yanımda. Onu attım. Onunla birlikte zoom attığım zaman daha fazla zoom imkanı tanıdı bana. 12T Pro'da sizi biraz sınırlıyor zoom konusunda ama başka bir cihaz attığınız zaman gerçekten çok iyi bir şekilde zoom yapabiliyorsunuz. Bence 200 megapiksel modunu eğer ki kullanacaksanız 12T Pro almak bana mantıklı geldi. Kamera kısmında zaten başarılı, onu da söyleyebilirim. 1 inçe yakın bir sensör var. Bunun dışında diyeceğim fazla bir şey yok. Lansman güzeldi. Yani telefonların da güzel olduğunu belirtebilirim. Fiyatının da biraz daha hani iyi olmasını isterdim. En azından daha fazla satış olması için, daha fazla hani Türkiye'de gitmesi için. Ama dediğim gibi fiyat kısmında fazla yorum yapmayacağım. 12T Pro için de ben okey diyebilirim yani. Bunun dışında konudan bağımsız konuşmak gerekirse sabah 7.30'da kalktım. Geri uyudum, dedim ki 10 dakika daha uyuyayım dedim. Sonra bir baktım sabah 8.45, rüyada da atlayan zıplayan kediler, köpekler falan vesaire görüyorum. İşte Elraenn ne alakası, Elraenn'i görüyorum rüyamda. İşte abi sen kral adamsın falan diyorum. Ne alaka, adamla hiçbir bağlantı falan yok. Hani fazla izlemiyorum. Değişik bir rüyaydı. Bir baktım 8.45. Koştura koştura gittim. Şarjım falan azdı. O yüzden dolayı fazla bir şey yapamadım. Yani kısacası bu şekilde. Şimdi eve geçecektim. Dedim ki Üsküdar'da bir videosunu çekeyim dedim. Ara geçişleri de zaten şu an eklerim. Kısacası lansman bu şekilde. Fethi Paşa Korusu'nda böyle bir değişiklik olsun diye çekeyim dedim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın.